Umarım oyundadır bu arada. Oyunda değilse şu an bulamayız zaten. Umarım oyunda... Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yine gece 3'te Herobrine'ın bizi lanetlediği dünyaya tekrar gireceğiz arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa şu anda aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açarlarsa çok sevinirim dostlarım. Evet arkadaşlar, dünkü videomda şurada çıktı. Eğer izlemediyseniz bu videoyu bitirdikten sonra izlemeyi unutmayın. Gayet güzel bir videoydu o da. Bu videoyu bitirdikten sonra izlemeseniz izlemeyi unutmayın. Şurada da Instagram hesabım çıktı. Instagram'dan gelen DM'lere cevap veriyorum. Takip ederseniz çok sevinirim. DM atmayı da unutmayın arkadaşlar. Her neyse bugün evet arkadaşlar Minecraft'ta Herobrine'in bizi lanetlediği dünyada şu anda giriş yapıyorum. Bu dünyada hatırlıyorsanız dünyada çok garip şeyler oluyordu. İzlemediyseniz bu videoyu bitirdikten sonra kanalıma gidip izlemeyi unutmayın. Dünyada çok garip şeyler olmuştu. Dünyaya girince neler olduğunu anlatacağım size. Evet dostlarım, en son burada kalmışız. Şimdi bu dünyayı çoğunuz hatırlıyorsunuzdur. Hatırlamayanlar da dediğim gibi kanalıma gidip izleyebilir videolarımı. Şimdi buralarda Herobrine burada beni buton bulacağım zaman oyununa gireceğimi söylemişti. Ben de butonu bulmuştum. Sonra o butona basmam gerek, yani basayım mı basmayayım mı diye size sormuştum. Size butona basmamı söylemiştiniz. Ardından ben butona bastım ve Herobrine oyunuma girmişti arkadaşlar. Sonra gördüğünüz gibi bütün dünyama zarar vermeye başlamıştı. Önceden zaten bu dünyaya benim yaptığım her şeyi silmişti. Şimdi dünyaya zarar veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köyleri yağmalıyor, köylüleri öldürüyor. Ve benim burada bir köy evi olarak kullandığım bir ev vardı. Bu evi de yıkmış arkadaşlar. En son böyle olaylar yaşamıştık bu dünyamızda. Şimdi de bakalım Herobrine'i biraz arayacağım arkadaşlar. Çünkü hatırlıyorsanız bir önceki bölümde size sormuştum, Herobrine'i aramamı istiyor musunuz diye. Herobrine'i yani bir yerde bulmam gerektiğini söylemiştim size. Bir yerde bulmam gerekiyordu Herobrine'i. Ben de bu bölüm Herobrine'i arayacağım biraz. Bakalım nerede karşıma çıkacak. Umarım bulabilirim dostlarım. Bakalım Herobrine'i arayacağız. Umarım oyundadır bu arada. Oyunda değilse şu an bulamayız zaten. Umarım oyunda... Şaka yapıyorsun. Lan daha videoya yeni başladık. Gördünüz mü? Herobrine oyuna girdi. Herobrine joined the game yazdı. Lan bu bölüm bulacağım seni. Bu bölüm seni bulacağım. Herobrine joined the game yazdı arkadaşlar. Lan bu bölüm seni bulacağım Herobrine. Hatırlıyorsanız arkadaşlar buraya da base falan kurmuştu Herobrine. Bakın sürekli canavar doğuyor burada. Dünyaya ne kadar pislik yapabileceği o kadar iyi olduğu için Herobrine oraya spawner falan kurmuştu. Her neyse. Oğlum girdi lan oyuna. Benim girmemi bekliyormuş demek ki. Demek ki benim girmemi bekliyormuş. O zaman buralarda bir yerlerde olmalı. Herobrine buralarda bir yerlerde olmalı. Herobrine girdi lan oyuna, şaka bak. Harbi oyuna girdi. Bir dakika, ben onu nereden bulacağım şimdi? Ya oğlum girdi de nerede şimdi kim bilir ya. Kim bilir nerede arkadaşlar, ben nereden bulacağım onu ya. Allah Allah. Bir arkadaşlar aranızda hala videoyu beğenmeyenler varsa şu anda videoyu beğenirse çok sevinirim. Bir önceki bölümde de şuradaki köyü patlatmıştı arkadaşlar. Yani yok etmişti köyü, şurada bir şey gördüm sandım. Yok etmişti köyü. O köy hala paramparça, o köye elimden artık bir şey gelmeyecek. Çünkü bütün köyü yıktı ve bütün köylüleri öldürdü arkadaşlar. O köy artık yapamam bir şey. Elimden bir şey gelmez yani. Şimdi artık diğer köylüleri kurtarmam gerekiyor. Başka yerlerde köyler arayacağım. Allah. Aa! Bu ne lan? Bunları koy şöyle.
Beni mi arıyorsun? Ve beni mi arıyorsun Berke? Herobrine. Aha! Buralarda. Herobrine buralarda arkadaşlar. Beni mi arıyorsun Berke demiş. Herobrine buralarda bir yerlerde olmalı. Al, tabelada beni mi arıyorsun yazıyor. O zaman buralarda bir yerlerde. Nerede bilmiyorum ama buralarda bir yerlerde. Tabela bulduğumuza göre Herobrine buralarda bir yerlerde olmalı. Beni mi arıyorsun yazmış tabelaya. Ah, orada bir şey daha var. Tapınak daha var arkadaşlar. Oraya doğru gideceğim. Beni mi arıyorsun yazmış. O zaman Herobrine kesin buralarda bir yerlerde. Yani tabela bulduğumuza göre buralarda bir yerlerde diye düşünüyorum. Arkadaşlar Herobrine'dan yavaş yavaş ipuçları bulmaya başladık. İpuçları bulmaya başladık. Herobrine beni mi arıyorsun Berke demiş. Asla bulamayacaksın demiş. Bakalım burada da bir ipucu bulabilecek miyiz? Çünkü Herobrine'i ben hissediyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz Herobrine'e. Burada bir tabela daha var. Oyunda gerçekten çok garip şeyler. Bulacaksın beni, merak etme mi? Arkadaşlar bir tabela daha var. Yaklaşıyoruz. Herobrine'e yaklaşıyoruz. Bunların hepsi bir şans eseri. Yani şans eseri değil, tabelada beni bulacaksın yazıyor. Arkadaşlar Herobrine'i bulacağız. Herobrine'i bulacağız hissediyorum. Çünkü ipuçları çok fazla artmaya başladı. Herobrine'i bulacağız. Herobrine'i bulacağız ama ne zaman bulacağız hiçbir fikrim yok. Acaba bu bir dakika. Bu kitapları ben Herobrine'e dövüşmeden önce kendi zırhlarıma falan basayım arkadaşlar. Çünkü yani Herobrine bildiğiniz gibi çok güçlü bir şey arkadaşlar. Onun üstesinden gelmem için güçlü olmam gerekiyor. O yüzden ben bu bulduğum kitapları gideyim bir tane büyü masası yapayım. Ona basayım arkadaşlar. Çünkü onunla bütün zırhlarıma basayım. Çünkü dediğim gibi Herobrine çok güçlü. Herobrine'i umarım öldürebiliriz. Şimdi şöyle bir bakalım etrafa bakalım. Envanterim de doldu aslında ama şöyle gereksiz şeyleri atabiliriz. Şunları atalım. Şunları da atalım. Şunu da atalım. Gereksiz şeyleri atalım. Envanterimde bu kadar eşya tutmamın sebebi arkadaşlar Herobrine gidip eşyalarımı çalıyor arkadaşlar. O yüzden ben de eşyalarımın, önemli eşyalarımı yanımda taşıyorum. Ki Herobrine çalmasın. Yoksa çalıyor arkadaşlar. Oğlum burayı da patlatmış lan. Herobrine burayı da patlatmış arkadaşlar. Bu ne oğlum, her yeri patlatıyor herif ya. Her yeri patlatıyor herif ya. Oğlum acilen bulmamız gerekiyor bizim bunu. Ama dediğim gibi bulduğumuzda da yani üstesinden gelebileceğiz miyiz? Gelebilecek miyim? Hiçbir fikrim yok. Çünkü yani sadece elmas setim arkadaşlar. Elmas set yeterli olmayabilir. Yani elmas setime enchant basmam gerekiyor. Bence şu an Herobrine'i aramamam gerekiyor arkadaşlar. Ararsam çünkü bulduğumda beni de öldürebilir. O yüzden ben aramayacağım şu an Herobrine'i. Ya biraz korktum çünkü dediğim gibi eğer bunları bana veriyorsa Herobrine Bunları basmam gerekiyor diye düşünüyorum. Yoksa Herobrine'in üstesinden gelemeyeceğim. Çok güçlü olacak. Gerçekten Herobrine çok güçlü olacak. Ben gideyim bir enchant masası yapayım arkadaşlar. O enchant masasıyla en azından daha güçlü bir şekilde, zırhlarım daha güçlü bir şekilde Herobrine'i bulacağım. Yoksa üstesinden gelemeyeceğim Herobrine'in. Gerçekten Herobrine çok güçlü bir şey arkadaşlar. Ne kadar ben şu an köylüleri, dünyamı korumak da istesem Herobrine'in çok güçlü olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Herobrine'i yenebilmem için benim de çok güçlü olmam gerekiyor. Ve bu şekilde sanırım Herobrine'i yenemem. Üzücü ama yenemem arkadaşlar. Benim gidip zırhlarıma enchant basmam gerekiyor. Üzgünüm, bu bölümde bulamayacağız ama yani elimden gerçekten bir şey gelmez. Şu an Herobrine'e denk gelirsem Herobrine beni de öldürür. Eğer ben de ölürsem dünyayı kimse savunamaz arkadaşlar. O yüzden benim de ölmemem gerekiyor. Şimdi şuradaki suyu alıp oradan, yanımda hiç odun yok mu cidden? Evet, yanımda hiç odun yok. Köylülerde elbet bir yerde odun vardır. Crafting table falan vardır herhalde. Köylülerin de her yeri yıkık ki. Hiç köylülerde de bir şey kalmamış ki. Evlat, benim için hiçbir crafting table'ınız var mı ya? Şuradan gideceğim, ağaç kazacağım arkadaşlar. Crafting table yapacağım. Ve arkada bir lav şey var. Görmüşsünüzdür, şimdi göstereceğim. Lav gölü vardı. Oraya su dökeceğim ve obsidyen yapacağım. Obsidyenleri kazıp kendime bir enchant masası yapmak istiyorum. Enchant basmak için. Odunlarımı kazdım arkadaşlar. Bu kadar odun bana fazlasıyla yetecek zaten. Şimdi gideyim orada bir crafting table yapayım. Kendime bir kova yapayım. O lavlardan bir obsidyen elde edeyim. Sonra dediğim gibi enchant masası yapmam gerekiyor. Ama enchant masası değil, anvil lazım değil mi bana? Sanırım bu kitapları kullanabilmem için anvil lazım. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben bu kitapları atıyorum. Burada bir Forest Walk var. Bunu ben ayakkabıma basmam için sanırım anvil'e ihtiyacım, örse ihtiyacım var ama tam bir bilgim yok. Enchant masasıyla da basabiliyor muyum bilmiyorum. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bilmiyorum. Yorumlar kısmına yazın. Ben bir sonraki bölümde bütün enchantlarımızı tamamlayıp artık Herobrine'la dövüşme vakti geliyor arkadaşlar. Herobrine'la dövüşeceğiz. Ama gene de bunlar şeyle de yapılıyorsa bir tane crafting table yaptım yanlışlıkla. Neyse, bir tanesini de köylülere bırakacağım arkadaşlar. Bir tanesi de köylülerin olsun. Benim zaten ihtiyacım yok şu an. Kendime bir kova yapayım şöyle. Sonra o dediğim gibi şu suyu alayım ben bir. Köylüler, üzgünüm suyunuzu çaldım ama. Tamam, crafting table'ı size bırakıyorum köylüler, kullanabilirsiniz. Yani 2-3 tane köylü kaldı zaten, Herobrine'i acilen bulmamız gerekiyor. Tamam, şu kadar da lav kalsın. Şimdi şuradan obsidiyenlerimizi kazmaya başlayalım.
Tamam, 3 tane obsidyen yeterli oluyordu sanırım arkadaşlar. Aşağıya 3 tane obsidyen koymamız gerekiyor diye hatırlıyorum. 2 tane de olabilir. Hiçbir fikrim yok. Neyse, bu kadar obsidyen yeterli olur. Olmazsa da gelir ben tekrar kazarım zaten arkadaşlar. Şimdi gidelim evimize. Bir artık videomuzun sonuna gelelim. Çünkü bir sonraki videoda dediğim gibi anvil veya enchant masasıyla şu eşyaları, zırhlarımı enchantlayıp Herobrine'le artık dövüşme vakti arkadaşlar. Yüksek ihtimal Herobrine şuralarda bir yerlerde. Çünkü ipuçları oraya doğru gidiyordu. Oralarda bir yerlerde Herobrine'i göreceğime eminim. Gideceğiz ve Herobrine'in artık üstesinden geleceğiz arkadaşlar. Yeter. Bu kadar bizimle uğraştığı yeter. Oyuna da girdi. Oyuna da girdiğini gördük. Bu kadar bizimle uğraştığı yeter. Bu kadar dünyamıza zarar verdi yeter. Bütün benim dünyadaki save'imi sildi zaten. Dünyadaki yaptığım her şeyi sildi. Ve dünyaya zarar vermeye de devam ediyor. Artık yeter. Herobrine'in durdurma vakti geldi arkadaşlar. Herobrine'i öldürmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, eve geldim. Videomuzun burada sonuna geliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bana bu anville mi basılıyor, enchant masasıyla mı basılıyor yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İzlemediyseniz aşağıdaki videoları izlemeye devam edin. Şuradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.